Bir hastanenin koridorları, gece yarısına doğru her zamankinden daha sessizdir. Yalnızca dışarıdaki yağmurun ve uzaklardaki bir klimanın uğultusu bu sakinliği bölerken, genç bir görevli olan Cem için sıradan bir nöbet daha başlamıştır. Ancak o gece, eski, paslı asansörün 7. kata çıkan düğmesi beklenmedik bir şekilde yanıp söndüğünde, Cem'in dünyası geri dönülmez bir şekilde değişecektir. Çünkü o kat, yıllar önce kapatılmış, herkesin uzak durduğu sessiz kattır, resmiyette bakım bekleyen, gayri resmiyette ise geçmişin derin sırlarını saklayan bir yer. Peki, bu gece sessiz kat neden kapılarını açmaktadır ve Cem'i içeride ne gibi sırlar beklenmektedir? Bölüm 1. Karanlıkta gelen ses gece yarısına yaklaşırken hastanenin lobisinde görevli tek kişi Cem'di. Koridorlar adeta nefes almayı bırakmış gibi sessizdi, yalnızca dışarıdaki yağmurun paslı saçaklara vuruşu ve uzaklarda bir klimadan gelen uğultu duyuluyordu. Masa lambasının sarı ışığında, elindeki klasörleri düzene koyarken gözü saate takıldı, 23.47. Tam o anda, lobinin köşesinden eski asansörün kapısına doğru metalik bir gıcırtı yayıldı. O asansörün 7. kata uğramadığı herkesin bildiği bir gerçekti. Orası, yıllar önce kapatılmış, kimsenin çıkmak istemediği sessiz kattı. Ama şimdi, panelde turuncu bir ışık 7 sayısının yanında yanıp sönüyordu. Cem başını kaldırdı, gözlerini o panele dikti. Asansör ağır ağır durdu, eski çelik kapılar yavaşça aralandı. İçeride loş bir ışık süzmesi ve zeminde yağmur suyu gibi yansıyan birikintiler. Fakat 7. kat ile lobinin arasında bu su nereden gelebilirdi ki? Damla sesi ritmik biçimde yankılanıyordu, tıp tıp tıp. Cem'in kalbinde aniden hızlanan bir atış, boğazında beliren kuru bir düğüm vardı. Tereddüt etse de, içinden gelen derin merak onu kapıya doğru itti. Bir adım, sonra bir adım daha. Ve nihayet, içeri girdi. Bölüm 2. Arşiv talimatı. Asansörün paneli loş, titrek bir ışıkla yanıp sönüyordu. 7. kat düğmesinin kenarında ince, kalınlaşmış bir toz tabakası vardı, belli ki uzun süredir kimse dokunmamıştı. Cem'in parmakları düğmenin soğuk metalinde gezinirken, duyusal bir ayrıntı olarak nemli ilaç kokusu burnuna doldu. Tam o sırada telsizden çatallı bir ses geldi, "Cem, yukarı arşive çıkman gerekiyor. Eski dosya 14B lazım. Yönetim talimatı. 14B." O numara Cem'in zihninde bir anlam uyandırmıyordu ama ton acildi. Kapılar tekrar kapandı, asansör yukarı süzülmeye başladı. 7. kata vardığında paslı kapılar inatla açıldı, sanki içerideki hava kendini dışarı atmak istemez gibi ağırdı. Işıkların çoğu yanmıyordu, yanmakta olanlar ise sararmış floresanlarla titreşerek mekana solgun bir görünüm veriyordu. Tozlu raflar boyunca klasörler yığılmıştı. Kapağı kopmuş karton kutular, etiketleri silinmiş dosyalar. O karmaşanın ortasında, köşede eski bir çalışma masası gözüne çarptı. Üzerinde pas lekeleri olan küçük bir çekmece vardı, kilitliydi. Kilit yuvasının hemen yanında yerde bir şey parlıyordu. Cem eğildi, eline aldı, paslı bir kamera lens kapağı. Kenarı kırılmıştı, sanki bir darbe almıştı. O an garip bir his sardı onu.
Bu lens kapağı, buraya ait değildi. Bölüm 3. Kilitli çekmece. Cem, lens kapağını elinde tartarken parmaklarına bulaşan hafif metal kokusunu hissetti. Pas, nemle birleşince keskin bir koku yaymıştı. Kapağın kenarındaki kırık, sanki aceleyle yere düşürülmüş ve üzerinden geçilmiş gibiydi. Çekmeceye tekrar baktı. Küçük ama eskiydi, menteşeleri kararmış, kilidi ise hala sağlam görünüyordu. Cebindeki anahtar demetini çıkardı, tek tek denedi ama hiçbiri uymadı. Bir an duraksayıp masanın üzerindeki toz tabakasını parmağıyla silerek dikkatle baktı. Tozun altında, ince ve neredeyse görünmez bir çizgi vardı, 7K cam yazılmıştı. Cem bu yazının ne anlama geldiğini çözemedi ama bir not gibi görünüyordu. Belki de çekmecenin içindekilere dair bir ipucuydu. Telsizden tekrar ses geldi, Cem, dosya hala bulunmadı mı? Hayır, ama kilitli bir çekmece var. O çekmeceyi boş ver, raflara bak. Sesindeki aceleci ton Cem'in merakını daha da kamçıladı. Neden çekmeceyi boş ver diyordu ki? Belki de içinde önemli bir şey vardı. Çekmeceyi açmanın yolunu bulmak için çevresine bakındı. Rafların alt kısmında bir levye gördü. Yavaşça eğildi, onu aldı. Çekmeceyi zorlamaya başladığında, uzak bir yerden ince ayak sesleri geldi. Ve o an, yalnız olmadığını hissetti. Bölüm 4. Merdiven boşluğundaki ayak sesleri. Cem başını kaldırdı, kulak kesildi. Ses, merdiven boşluğundan geliyordu. Hastanenin bu katı resmi olarak kapalıydı, burada başka kim olabilirdi? Elindeki levyeyi yavaşça masanın altına bıraktı, adımlarını sessizleştirdi. Rafların arasından dikkatlice ilerleyerek merdiven boşluğuna baktı. Alt katlardan yukarıya doğru uzanan boşluk, loş bir ışıkla aydınlanıyordu. Adımlar kesildi. "Kim var orada?" diye seslendi ama yanıt gelmedi. Tek duyduğu, floresan lambanın titrek uğultusuydu. Kalbi hızlanmıştı. Tam geri dönmek üzereyken, merdiven korkuluklarının dibinde küçük bir kutu gördü. Kutunun üzerinde yine bir yazı, K cam. Aynı ifade çekmecenin üzerinde de vardı. Cem eğildi, kutuyu eline aldı. İçinde birkaç eski anahtar vardı. Anahtarların pası parmaklarına bulaştı. İçlerinden biri küçük, ince uçluydu, çekmece kilidine uyabilecek türden. Tam o sırada, merdivenlerin alt katına doğru bir gölge süzüldü. Cem fark ettiğinde çoktan kaybolmuştu. İçinde garip bir his vardı, sanki izleniyordu. Bölüm 5. Kırık lens kapağı. Cem, elindeki anahtarla çekmeceye döndü. Anahtar, ilk denemede hafifçe döndü. Çekmeceyi yavaşça açtığında içinden sararmış kağıtlar, birkaç eski fotoğraf ve bir kamera çıktı. Kameranın önünde eksik bir parça vardı. Lens kapağı. Hemen cebindeki kırık kapağı çıkardı, yerine tuttu. Tam oturdu. Bu kameranın kapağıydı. Kameranın üzerinde arıza kullanılmaz yazan bir etiket vardı. Ancak bu not, Cem'in şüphelerini artırdı.
Eğer kamera bozuksa neden kapağı burada, gövdesi çekmecedeydi? Ve neden burası bu kadar gizli tutulmuştu? Fotoğraflara göz attı. Çoğu hastane koridorlarından karelerdi. Bazılarında tanımadığı insanlar vardı, bazılarında ise tamamen boş odalar. Ama bir kare, Cem'i duraksattı. Fotoğrafta, bu kattaki merdiven boşluğunun önünde duran bir adam vardı. Adam, Cem'in hastanedeki akıl hocası olan Selim Bey'e çok benziyordu. Bu kareyi elinde tutarken, duyusal ayrıntı olarak eski fotoğraf kağıdının hafif küf kokusu duyuluyordu. Telsizden yine o ses geldi, "Cem, kameraya dokunma." Ama sesin tonunda bu kez hem sertlik hem de endişe vardı. Bölüm 6. Yarım kalmış dosya. Cem, kamerayı çekmeceden çıkarıp masaya koydu. İçinde hala pil yuvası vardı ama piller sökülmüştü. Fotoğrafları dikkatle tekrar incelediğinde bir tanesi dikkatini çekti, yarım kalmış bir belge sayfasının kenarından sarkan bir not. Notta yalnızca bir tarih ve dosya numarası vardı, 14B, bu, kendisini araması söylenen dosyaydı. Raflara dönüp etiketleri okumaya başladı. Çoğu silinmiş, bazıları düşmüştü. Toz içinde 14 ile başlayan bir klasör buldu. İçini açtığında sayfalar yarıda kesilmişti. En alt köşede yine K cam damgası vardı. Cem'in kafasında sorular artıyordu. K cam neydi? Kamera mı? Kod adı mı? Ve neden 14B dosyası eksikti? Duyusal ayrıntı olarak klasör kağıtlarının hışırtısı duyuluyordu. O an kapının altından çok hafif bir rüzgar geçti. Cem başını çevirdi, asansör boşluğu tarafında kapı hafifçe aralıktı. Kameranın bozuk olduğunu söyleyen etiket, şimdi ona hiç inandırıcı gelmiyordu. Bozuk olsaydı bu kadar dikkatle saklanır mıydı? Cem, kamerayı alıp cebine koydu. Amacı, mesainin sonunda bunu kendi bilgisayarında incelemekti. Ama henüz bilmiyordu, kamera çoktan ona bakmaya başlamıştı. Bölüm 7. Bozuk kameranın görüntüsü. Mesai sonunda Cem, 7. kattan aldığı kamerayı küçük ofisine götürdü. Kapıyı kilitledi, perdeleri çekti. Çekmecesinden bir adaptör buldu, kameraya bağladı. Cihaz beklenmedik şekilde hemen açıldı. Ekranda mavi bir başlangıç ışığı yandı. Bozuk denilen bu kamera gayet çalışıyor görünüyordu. Menüde kayıt arşivi sekmesini gördü. Bastığında tarih listesi uzayıp gitti. En eskisi 2002'ye kadar gidiyordu. Cem, elleri titreyerek en eski tarihe bastı. Ekranda 7. katın koridoru belirdi. Kamera sabit bir yere yerleştirilmişti. Görüntüde geceler boyu neredeyse hiçbir şey olmuyordu. Ancak 3. gecede, saat 02:15'te bir figür göründü. Adam, beyaz önlük giymişti. Yüzü net seçilemiyordu ama yürüyüşü, duruşu tanıdıktı. Cem ekrana yaklaştı. Adam, 14B dosyasının bulunduğu rafın önünde durdu, bir belgeyi çekip cebine koydu. Ardından doğrudan kameraya baktı. Kırık lens kapağının kenarı kadrajın köşesini karartmıştı. O an Cem'in boğazı kurudu. Bu adam, Selim Bey'e benziyordu. Hastanedeki en güvendiği kişiydi.
Duyusal ayrıntı olarak elektrik prizinden gelen ozon kokusu vardı. Bölüm 8. Gölgedeki Yüz. Cem, kayıtları ileri sardı. Aradan yıllar geçmiş, farklı tarihlerin görüntüleri akıp gidiyordu. Fakat düzen aynıydı, her birkaç ayda bir aynı adam gece yarısı gelip bir şeyler alıyor, bazen çekmeceye, bazen cebine koyuyordu. Yüzünü kameraya net göstermemeye çalışıyordu ama refleks olarak başını hafifçe eğişi, Cem'in Selim Bey'i hatırlatıyordu. Kayıtlardan birinde, adam elinde bir zarfla merdiven boşluğuna yöneliyor, sonra görüşten çıkıyordu. Cem'in dikkati o an başka bir şeye takıldı, her görüntünün sağ alt köşesinde, kırık lens kapağının gölgesi vardı. Bu kırık, sanki ben buradaydım, diyen sessiz bir imza gibiydi. Duyusal ayrıntı olarak monitörün soğuk ışığı gözlerine vuruyordu. Cem derin bir nefes aldı. Eğer bu kayıtları yönetim kuruluna sunarsa, Selim Bey'in yıllardır sakladığı şey ortaya çıkacaktı. Ama Selim Bey, ona hastanedeki ilk işini veren, eğitiminde en çok destek olan kişiydi. Bir yanda vefa, bir yanda adalet. Ve Cem ilk kez ikisinin aynı anda mümkün olup olmadığını sorgulamaya başladı. Bölüm 9. Hocanın sustuğu an Cem, kayıtları izledikten sonra geceyi zor geçirdi. Sabah olduğunda Selim Bey'i aramaya karar verdi. Arama düğmesine bastığında telefonun karşı ucundan kısa bir tık sesi geldi, ardından ahizenin derin uğultusu. Sonunda Selim Bey'in sesi duyuldu, "Cem, erken saatte aradın. Bir şey mi oldu?" Cem'in dili tutuldu. "Hocam," dedi, "7. katta bir kamera buldum." Uzun bir sessizlik oldu. Sanki hat kopmuş gibi. Sonra Selim Bey yavaşça ama kararlı bir tonla konuştu, "O kamerayı kapat ve bir daha açma. Sana söylediğimi unut." Bu yanıt, Cem'in içinde bir düğüm oluşturdu. Sesindeki soğukluk, yıllardır tanıdığı o sıcak adamla bağdaşmıyordu. Cem, "Peki, ama neden?" diye sorduğunda, hat sessiz kaldı. Ardından klik sesi geldi, konuşma bitti. Cem telefonu masaya bıraktı. Monitör hala açıktı, kırık lens kapağının gölgesi ekranın köşesinden ona bakıyordu. Artık emin olmuştu, Selim Bey bir şey saklıyordu. Ve bu şey sadece eski belgelerle ilgili değildi. Bölüm 10. Yıllar önceki 7. kat. Cem, kamera kayıtlarının en eski tarihlerinden birini açtı. Görüntü 2003 yılındandı. O gece, 7. katta bir hareketlilik vardı. 3 kişi, sedye üzerinde aceleyle birini taşıyordu. Yüzü örtülüydü. Yanlarında Selim Bey de vardı. Cem'in midesi burkuldu, hocası sanki telaşlı ama kontrollü görünüyordu. Duyusal ayrıntı olarak tozlu hava filtrelerinin kuru kokusu hissediliyordu. Bir süre sonra, diğerleri katı terk etti. Selim Bey yalnız kaldı. Sedye kenarında duran dosyayı aldı, içinden birkaç sayfayı yırtıp cebine koydu. Ardından kameraya baktı ve hafifçe gülümsedi. Bu gülümseme, Cem'in hafızasında hep güvenin simgesi olmuştu. Şimdi ise soğuk, hesaplı bir bakış olarak görünüyordu. O anda kırık lens kapağının gölgesi ekrana düştü.
Demek ki o kırık, o yıllardan beri vardı. Ve kamera hiç bozuk olmamıştı. Cem, bu görüntüyü durdurdu. Elini alnına koydu. Bu sadece belge hırsızlığı değildi. O sedyedeki kişi kimdi? Ve neden bu kadar gizlenmişti? Bölüm 11. Gerçeğin soğukluğu. Cem, ertesi gün arşive geri döndü. 7. katın kapısını açtığında içerideki hava, duyusal ayrıntı olarak klimanın soğuk üflemesi gibi keskin geldi. Masaya yaklaşıp 14B dosyasını tekrar inceledi. Eksik sayfaların kenarlarında yırtık izleri, kayıt görüntüsündeki hareketlerle birebir örtüşüyordu. O sırada cebindeki telefon titredi. Tanımadığı bir numara. Açtı. Karşıdaki ses derin, kararlıydı. "Cem Bey, kamerayı bize teslim edin. Bu sizin yararınıza olur." "Kim arıyor?" diye sordu Cem. Ama cevap gelmedi. Sadece kısa bir "biz dostuz" cümlesi ve ardından kapanan hat. Artık biliyordu, bu mesele Selim Bey'i de aşan, daha derin bir şeydi. Kamera, 7. katın geçmişine dair tek kanıttı. Ama aynı zamanda, Cem'in vefa ile adalet arasındaki çizgisini netleştirecek bir anahtarda. Klima üflemeye devam ederken Cem, masada duran kırık lens kapağına baktı. İçinde, yarım kalan bir gerçeğin ağırlığı vardı. Bölüm 12. Kaybolan Vefa. Cem, olan biteni anlamak için Selim Bey ile yüz yüze konuşmaya karar verdi. Onu öğle arasında hastane bahçesindeki eski bankların birinde buldu. Selim Bey, her zamanki gibi deri çantasını dizine koymuş, sigarasını yakmamış halde tutuyordu. Duyusal ayrıntı olarak eski deri çantanın ağır kokusu havaya yayılıyordu. "Hocam," dedi Cem, "o görüntüleri gördüm. Dosya 14B'yi de. Artık bana doğruyu söyleyin." Selim Bey başını kaldırmadı, çantanın tokasını yavaşça açtı. İçinden sararmış bir kağıt parçası çıkardı. "O dosya," dedi kısık sesle, "bir hatayı örtmek içindi. Ama bu hastanenin değil, bir insanın hayatını korumak için." Cem'in kafası karışmıştı. Peki ya sedyedeki kişi? Yanlış tedavi uygulandı. Ailesi dava açarsa, onun hayatı mahvolacaktı. Onu ve ailesini korudum. Cem, o an vefanın ne kadar ağır bir yük olabileceğini anladı. Ama aynı zamanda, adaletin eksik bırakıldığında ne kadar uzun süre yankılandığını da. Selim Bey gözlerini kaçırdı. "Şimdi bu kararı sen vereceksin. Kayıtlar sende." Bölüm 13. Kırık kapaktan doğan ışık. Ertesi sabah Cem, ofisinde oturuyordu. Kırık lens kapağı masanın ortasında duruyordu. Duyusal ayrıntı olarak sabah güneşinin toz zerrelerini aydınlatması gibi, güneş ışığı pencere perdesinin arasından süzülüp kapağın kırık yerinden geçiyor, masada ince bir ışık çizgisi oluşturuyordu. Cem, kameradaki tüm kayıtları bilgisayarına aktardı. Ardından iki kopya oluşturdu, biri hastane yönetimine, diğeri kayıtlı bir postayla sedyedeki kişinin ailesine gidecekti. Selim Bey'e ise, kırık lens kapağını bir zarfın içine koyup gönderdi. O kırık kapak, hem geçmişin gölgesini hem de gerçeğin ışığını simgeliyordu.
Vefayı yok saymamış ama adaleti de yerine getirmişti. Kargo fişini masaya bıraktığında, güneş ışığı hala kapağın kırık kenarından geçiyordu. Ve Cem, yeniden başlamanın ne demek olduğunu o an hissetti. Bölüm 14. Sessiz katın ardından haftalar sonra 7. kat tamamen boşaltıldı. Dosyalar yeni arşive taşındı, kapılar mühürlendi. O kat artık sadece geçmişin yankısıydı. Duyusal ayrıntı olarak kapalı kapıların ardında kalan sessizlik artık belirgindi. Cem, asansöre bindiğinde panelde hala 7 numaranın yanmadığını gördü. Ama kendi içinde, o katın sessizliğini her zaman duyacağını biliyordu. Selim Bey, emekliliğini isteyip ortadan kaybolmuştu. Aile ise kendilerine ulaşan belgelerle sessizce yeni bir hayat kurmuştu. Kırık lens kapağının bir kopyasını cebinde taşımaya devam etti. Her baktığında gerçeği saklamanın da açıklamanın da bedelini hatırlıyordu. Ve bazen asansörün kapalı 7. kata uğramayan düğmesine bakıp hafifçe gülümsüyordu. Çünkü bazı kapılar açılmasa da içlerindeki ışık kırık bir yerden sızabilir. Gerçeğin yükü ağırdır ama doğru zamanda, doğru yerden sızan ışık hem vefayı hem adaleti aydınlatır.